Gelsene hocam bak. Biraz daha buraya gel. Buraya gel bak. Burası serbest.
Aa, dan, dans ediyor sanırım orada.
Reis daldı burada. Takıldı. Havada takıldı abi. Ya ne yapıyorsun ya?
Kendine geldi bak. Bak. Turp gibi oldu. Getir. Niye binmedin?
Oğlum ben bağlayayım. Sanki sen mi bağlayabiliyorsun acaba sadece?
Ya
Senin mi oldu bu şu an?
ama ben dedim sana benim olur dedim. Bak dedim. Dur ya ona bir kartopu ben bir. Ee, yok oldu. Kürek de mi kazmak gerekiyormuş?
Oğlum ben bağlayamıyorum cidden lan. Aa.
Yetişemiyorsundur sen ya. Gel gel buraya gel. Lan dojladı hep kartoplarını. Son kartopum. Gel. Buraya gel. Senin gast bozuk ya. Ben kendi gastımı mı getirsem? Bin ona, sağ tıkla. Abi ya. Ben buna uçarak binerim.
Aa.
Ama şu iplerle birlikte köylüler de benimle gelebilir.
Sen şu an bağlı mı şeyi?
Evet.
Bağlıymış sanki. Evet bağlı. Uçma uçma. Uçarsan kopar hepsi bir şey olur. Sarsılır.
Kopsun ya. Şey alıyorlar mı ki?
Sen şu an elindekini sağ tık- elinden direkt buna sağ tıklaman lazım şeye gazda.
Gelirse tıklayacağım. Nerelere gitti abi bu ya? Kartopuyla getirsen onu bize.
Abim gelsene. Pardon abi. Ben binemiyorum abi bunu.
Vurdun adama tabi gider. Dibindeki şeye niye vurdun? Uzakta olsa neyse.
Yok abi sağdan tıkladım yine vuramadım. Bas şey yapamadım.
Aha geliyor. Bağladım ama koptu sanırım.
Hocam hocam. Koptu hocam koptu.
Getirdim, aa buraya getirmişim. İyi bari, çok güzel yerdeler.
Var mı sende?
Var.
Öyle sağ tıklayabiliyor musun?
Bir
Baksana be. Çit var mı? Çit vereyim mi?
ya şu kastı bağlayabilirsen çok güzel olacak çitle.
Şu an bağlayamam. Yok çünkü.
O zaman gasta binsene. Bin gasta bin. Gasta bin. Gel yanıma. Şuna bin. Tamam bekle orada.
Sanırım ben bilmediğim için yönetemiyorum.
Bağladım. Bağladım ben.
Oğlum niye tek dönme lan?
Bana niye bağlılar bunlar peki? Ben
Sağ tıklayacaksın hocam bu gazda.
tıkladım, niye bana bağlı? Dur bakayım. Hah tamam şimdi oldu.
Oldu mu?
Oldu. Bağlılar, ona bağlılar şu an ikisi de.
O diğerlerini de bağlasana. Ah inmeyeyim yanlışlıkla. Nasıl biniyorsun?
Dolandırdın hepsini. Dörde böldün, ne yapsın?
Diğerleri mi? Kaç tane taşıyacaksın? Dört tane mi? Elimde kalmadı ki benim. Şey kalmadı. Kayışım kalmadı.
Bende var, atayım.
Bende kayış yok.
Sen bir dakika indim. Ee, e, ş- attım. Attım attım attım.
on iki tane. Neymiş be?
Oğlum bu kocaman bir şey de gözükmüyor. Yani önümüz göremiyoruz.
İkişer ikişer alıyor sanırım. Köylü sıkıştı, bir hasar yedi ama anlamadım.
Yok, o yetişmez oraya.
Yanlışlıkla ona bastık böyle. Lan gidiyor, gaz gidiyor. Niye bıraktın?
Lan gidiyor lan <laughs> gidiyor.
Niye bıraktın?
<laughs> Oğlum sen bağlamamış mıydın bunu çite?
Ya ne bağlaması? Sana bin dedik ya. O yüzden bindirdik ya seni. Hatırlamıyor musun?
Ben çite bağladın sandım ya. Reis gel reis.
<laughs> Lan ya. Gel lan lan.
Alo.
Lan İhsan ya. <laughs> Geri geliyor bak bak geri geliyor. Adamlara bir tur attırdı.
Alo. Köylü köylü sövüyor şu an şimdi. Yani yapacağın iş.
Yo, köylüleri gezdirmeye çıkardı.
Bin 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 bin.
Ya İhsan ya. Bıraktığından uçtu yani, fark ettiysen sana çok sadık.
Hocam ben ama inmemiştim, üstündeydim. Ona rağmen şeydi yani.
Çok yavaş ya.
Hareket etmiyordu.
Çok yavaş hareket ediyor. Köyleri öldürüyorum herhalde.
Hocam hocam köyleri öldüreceksin hocam. Kapıya çarptı köylü ya. Hocam biraz aşağı in.
İn artık.
Aşağı inilmiyor mu?
Ha, böyle iniliyormuş.
<laughs> Nasıl iniyormuş ben öğrenememiştim.
Yere bakarak W'ye basıyorsun.
Ha,
Sen bindin. Yine inersen gidecek köylü, haberin olsun.
inmiyorum hocam, böyle duruyorum.
Sen öyle dur. Ben getiriyorum.
Biraz yaklaşıyorum senin için. Biraz hatta çok yaklaşıyorum.
Elim boşken yanlış yaptım. Bekle. Köylüler ölüyor.
Oğlum ölüyor, köylü ölüyor.
Biraz biraz yukarı çık. Tamam, ölmüyorlar. İyiler şu an. Dur dur dur. Lan ölüyor lan.
<laughs> Abi bu niye böyle?
İnsan. <laughs> Oy oy.
Abi köylüler bize yüzden satacak ya, yüzden.
Tamam tamam, halledildi.
Bu arada içeride içeride iki tane sanırım şey var ya.
Ama
İnşallah kaçmamıştır onlar.
ne var? Yo.
Ee, hepsi var mı?
Hepsi hepsi teknede şu an.
Ha tamam.
Ama bunlar bağlanmaz ya. Dört tane değil mi? Dört tekne maksimum. Daha getirmeyeyim. Deneyeyim istiyorsan da.
Sanırım dörttür ya. Dörttür sanırım. Deneyelim.
Ya bunu bağladığım an başkaları kopabilir. Yani yine yanlış bir kişi.
Bana bağlandı onlar.
Bağladım. Hepsi bağlı şu an.
Aa,
Ama şurayı bir kırayım ben bence. Sıkıntı çıkacak çünkü. Devam et.
hocam, hocam bunu sen götür.
Nereye götüreceğim?
Şu sol tarafa doğru. Ben bir yer ayarlayacağım ama sen dert etme.
Tamam sen in.
Sen bir bin sonra ineceğim işte.
Şey var mı? Ee, çit var yanımda. Tamam benim var. Bekle.
Bin hocam sonra ben ineyim.
Ama öyle olmuyor bence sen. Heh, tamam geçiyormuş.
Oluyor oluyor.
Hareket ettiremiyorum bunu. Ha.
Şimdi bir dakika hocam ben hemen ayarlıyorum sen bur <laughs> burası da harabeye dönmüş. <laughs>
Şu F beşte bir bakalım. Çarpmıyorsunuz değil mi lan? Ha, tamam. Hadi yolculuk başlasın. Ee,
Oğlum şöyle bir fotoğraf alalım ya. Bakalım şöyle basalım. Tamam aldım devam. Çok iyi oldu.
Biraz yükselelim de çarpmayalım.
Tepeden tepeden git hocam bir şey olmaz. İnşallah teknelerin süresi falan yoktur yani. Emin değil.
Yok ya.
Raylarım var da hani bir şey.
Nereye, nereye, nerede duracağım?
Sen git ya. Havada dursun sen bir şey olmaz.
Onu hallederiz de yani köyleri yapacağımız yere yakın olsun da boşa tekrar onunla uğraşmayalım. Burayı iyi mi?
Neredesin ki bakayım görünmüyor ki.
Tam ort adanın tam ortasındayım.
Bence burası.
Hatta böyle bak yanlardan duvarlar falan da örülmüş.
O da çok. Bir dakika şuraya bakayım bura nasılmış. Bura bizim şeyin başı. O zaman dediğin gibi oraya olsun.
Burası olsun.
Ben orayı bir tam bir taşla kaplayayım be. İçine hapsederiz.
Tamam.
Hocam sakın hareket etme ölürler.
Şimdi
<laughs> Sıkışma. Orada bir şeyler dönüyor.
ezeyim mi?
Üst üste duruyor hepsi.
Yo, şu an maksimum buraya iniyor zaten.
Evet. Sanırım artık bırakma vakti geldi.
Bırakabilirsin ya. Teknedeler zaten.
Kopar istiyorsan şeyleri. Çünkü bu bir anda uçabilir. Önce bir kayışları kopar. Sıkıntı çıkmasın.
Kayışları nasıl koparacağım?
Valla ya tekneyi kıracaksın ya sağ tıklayacaksın. Direkt kopacak falan. Shift'le sağ tıkla. Oldu mu?
Yo.
Ya ben şimdi üstüne atlasam. Sen binsene bir buna.
Ben bak ne yapalım biliyor musun?
Sen bin, ben bağladım ya, o yüzden olabilir.
Ee,
Bindin mi? Tamam.
dur bindim. Dur binemedim.
Dur.
Binmişim.
Uçuyorlar, uçuyorlar. Bir şey oluyor.
Pardon pardon.
Kırayım mı şeyi, tekneyi?
Tekneleri kır ya. Çıka- çıkacak yer yoksa.
Lan çıkartamıyorum. Lan binip binip duruyorum bir de buna böyle. Aa, olmuyor.
Ben Ghast'ı indir abi. Ben şey yapayım. Ghast'ı başka yere bir alalım.
Tamam.
Burayı düzleriz mi artık ne yaparız? Önce yerim yaparız. Fark etmez.
Çekil bakayım köylü buradan. Bir çekilin. Ben bir çıkayım.